Kelimesi de işte oradan zakkumdan geliyor ya. Yani zehirdir, zıkkımdır ya. Adam kredi çekecek, faize bulaşacak, cenaze yemeği verecek. Sen de gideceksin o cenaze yemeğini yiyeceksin. Bunu adet haline getireceksin. İslam'da böyle bir adet yok. Peygamber ne buyuruyor? Hazreti Cafer'in cenazesinde ne buyuruyor? Siz diyor gidin diyor Cafer'in ailesine diyor yemek getirin diyor, yemek. Bizde vardı eskiden bu adet. Şimdi kalmadı. Bizde bütün adetler hep tersine döndü. İslam adetleri küfür adetine döndü. Ondan sonra bir de utanmadan kalkıyoruz diyoruz ki biz toplum olarak Müslümanız. Lan neremiz Müslüman? Neremiz Müslümana benziyor? Neremiz peygamberin emrine, Allah'ın emrine uyuyor? Hangi hal ve hareketlerimiz İslam'a uyuyor? Var mı uyan? Yok. Cenaze olayı bile işte ortada. Cenaze evine siz yemek getirin diyor peygamber. Ardından diyor ki hadis-i şerifte. Çünkü diyor başlarına kendilerini meşgul edecek bir hal geldi. Yani cenazeler var. Yasları var. Şu an ölmüş olan kişinin yasını tutuyor bunlar. Bunlar bir de yemek derdine düşmesin. Gidin diyor siz diyor o cenaze evine yemek götürün, yemek verin diyor. İslam'ın adeti. Peygamberin emri bu. Biz bunu uyguluyoruz mu? Tam tersi. Biz gidiyoruz. Yani lan oruç hiç tutmadı mı kardeşim sen ya? Hiç Ramazan'da oruç tutmadı mı sen? Oruçsuz musun? Beynamaz mısın? Yani hiç mi Allah'tan korkmuyorsun kardeşim? Gelmişsin cenazeye öğlen veya ikindin gömüyorsun. Yani dur yemeği ver bir öğünde yemek ya. Değil mi? Cenaze evinden adam yemek bekliyor. Caiz değil. İslam'a göre cenaze evinin yemek vermesi caiz değil. Senin o verilen yemeği gidip yemen de caiz değil kardeşim. Ve cenaze evini, cenaze yemeği vermek için zorlamak da toplum olarak bu artık örf haline gelmiş. Çok saçma bir örf. İslam'dan olan bir örf değil. Küfür örfü bu. Ve bu örfü kaldırmamız lazım. Birçok yerlerde kalktı. Ha bir de şu var mesela. Ben mesela gördüm. Ben bu Ankara'ya gelmeden evvel Çamlıdere ilçesini biliyorsunuz. Orada görev yaptım. Orada da cenaze yemeği vesaireler var ama orada şöyle bir şey var. Orada cenaze sahibi ne yapıyor? Hiçbir şey elini sürmüyor. Cenazesini gömüyor, gidiyor evine. Orada dernekleri var. Her mahallenin, her köyün kendi derneği var. O derneğe o bölgede yaşayanlar belli bir aidat veriyorlar her ay. Ve o dernekte belli bir para birikiyor. O köyde cenaze olduğu sürece, o köye cenaze geldiği sürece, o e, köyden, o mahalleden olanın cenazesi geldiği zaman o dernek kendisinde o birikmiş olan, o aidatlarla birikmiş olan paradan ne yapıyor orada? Cenazeyi gömdükten sonra yemek veriyor. Bu ayrı bir şey bak, bu ayrı bir şey. Yani burada cenaze sahibine bir külfet yok. Adam ben onu yapacağım, bunu yapacağım uğraşmıyor. Adam tutuyor, e, alıyor malzemesini, aşçısını tutuyor, yemeğini hazırlattırıyor. Çıkışta herkes onun belli şeyler var, odaları, oturma yerleri var. Geliyorlar orada yemeğini yiyor gidiyor. Burada yani cenaze sahibine hiçbir külfet yok. Ha bu şekil yemek olabilir, caizdir. Yani ölmüş kişinin ruhu için dağıtılmış bir yemek bu caizdir. Ama direkt hane sahibinden sen bunu beklersen bu caiz değil. Ki Peygamber de zaten uyarıyor hadis-i şerifte.
Maalesef biz toplum olarak e, birçok şeyimiz hep ters olmuş. Bir zamanlar güzel olan, İslam'a uygun olan adetlerimizin birçoğu ne yapmış? Kalkmış. Onun yerine küfür adetlerini edinmişiz. Allah'ın yasak kıldığı, bizlerin yapmasını istemediği bir takım şeyleri yapar hale gelmişiz. Ondan sonra da başımız beladan kurtulmuyor. Başımız beladan kurtulmuyor. Sosyal olarak kurtulmuyor. Ekonomik olarak kurtulmuyor. Ne bileyim ahlaki açıdan kurtulmuyor. Her açıdan toplum olarak, Müslümanlar olarak batmışız. Ta gırtlağa kadar batmışız pisliğe. Sebebi de Kur'an'dan, peygamberin sünnetinden, İslam'ın emirlerinden uzaklaşmış olmamızdan kaynaklanıyor bu. Cenab-ı Hak